Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Öncelikle herkese sağlıklı, bol yavrulu, keyifli hobiler. Ee, YouTube'dan ve Instagram'dan sıkça aldığım sorulardan bir tanesi, e, abi hangi yemleri kullanıyorsun veya hangi yemleri kullanmalıyız? E, bunlarla ilgili sorular geliyordu sıkça. Şimdi hangi balığa göre hangi yemi kullanmalıyız? Şimdi şöyle söyleyeyim. E, granül de kullanabiliriz, pul da kullanabiliriz. E, atıyorum vatoz, çöpçü tarzı balıklara tablet de kullanabiliriz. E, şöyle söyleyeyim, ben çok çeşit yem kullanan hobicilerden biriyim. E, çokça kullanıyorum. Buna da şöyle bakıyorum açıkçası. Yani biz kendimiz nasıl her gün aynı yemeği yemiyorsak, e, onlar da her gün aynı yemi, yemi yememeli diye düşünerekten e, bu şekilde yem çeşitliliği yapıyorum. E, önceden sebze vesaire de veriyordum ama artık e, o tarz şeylere girmiyorum. Çünkü akvaryumun suyunu e, çokça bozuyorlar ve bu tarz şeylere de girmeye gerek olmadığını düşünüyorum. Şundan dolayı, çünkü çok fazla çeşit yem var artık e, ve ulaşılabilmesi çok kolay. E, İnternet ortamından, bildiğiniz, güvendiğiniz sitelerden e, kolaylıkla ve rahatlıkla artık e, yem tedarik edebiliyoruz. Bu yüzden de gayet kolay, bulması da kolay. Yani kendi e, bütçenize göre elli gram, yüz gram tarzında yemleri güvendiğiniz yerlerden alabilirsiniz bence. E, tabii ki bu yemleri alırken e, taze olmasına ve son kullanma tarihinin, yani e, büyük kovanın açıldığındaki son kullanma tarihini sorarak alın ve yem size geldiğinde zaten yemin taze olup olmadığı belli oluyor. Özellikle de pul yemlerde böyle e, çıtır çıtır oluyor yemler. Hatta insanın yiyesi geliyor. Tabii ki ben yemeyeceğim ama yiyesi geliyor. Bir iştah kabartan bir şekli var açıkçası.
Ondan sonra e, kullandığım yemlerin bazıları bitmişti. Onları sipariş ettim. Hazır onları sipariş etmişken de e, kutu açılımını beraber yapalım istedim. E, bunu, bu yemler tabii ki kullandığım yemlerin bazıları. Şöyle ben kutunun bantını açtım. Her zamanki gibi dayanamadım. Böyle bir e, maalesef ki böyle bir alışkanlığım var. E, çok fazla sabır gösteremiyorum. Şöyle önce ben bir yemleri çıkartayım. Ondan sonra hangi yemlerden aldım ve nereden aldım onları sizlere bahsedeyim. Zaten beni yakından tanıyanlar biliyorlardır e, yemleri nereden aldığımı, ama bilmeyenler için de en azından söylemiş olayım. Şöyle, şöyle dizeyim. Bunlar kullandığım yemlerin bazıları arkadaşlar. Yani bitenleri aldım daha doğrusu. Ee, öncelikle şuradan başlayayım. Bunu zaten bu yemi bilmeyen yoktur. Ee, Sera Flora. Ee, bitkisel ağırlıklı bir yem ama bitkisel ağırlıklı olmasına rağmen içerisindeki e, yağ miktarı biraz fazla. E, kullanımına biraz dikkat edilmesi gereken bir yem olduğunu düşünüyorum. Bu benim kendi fikrim. E, kullanırken yani miktara dikkat edin derken şöyle e, sık sık vermemeye gayret gösterin. Onun ayarlamasını siz kendiniz yaparsınız zaten ama gayet güzel, kaliteli ve başarılı bir yem bence. Sonrasında Tetramin. Bu tetraminin granül formu da var. Ben pul formunu kullanıyorum. E, pul formunu da şundan dolayı kullanıyorum. Benim zaten beni takip edenler biliyorlardır. E, e, benim beslediğim balık türlerine göre, yani ben bendeki türleri az çok biliyorsunuz. Bilmeyenler için de söyleyeyim. VATOZ çöpçü yani CORYDORAS, e, gökkuşağı, KİLLİ FİSH ağırlıklı balıklar besliyorum. Bu yüzden de şimdi bu balıklar için granül yemler de kullanılabilir. Ben vatozlara da granül yem veriyorum. E, koridoraslara da granül yem veriyorum. Gökkuşaklarına da granül yem veriyorum. Onun akabinde pul yem de kullanıyorum ve pul yemi hem koridorasların hem de vatosların aynı zamanda gökkuşaklarının da çok rahat tüketebildiklerini düşünüyorum açıkçası. E, çünkü granül gibi çok fazla hemen dibe düşmedikleri için ve bazıları da çok hızlı düştükleri için aslında benim için bir denge olmuş oluyor. Tabii ki bu tercih meselesi. Ben şöyle hem granül de kullanıyorum, aynı zamanda tabii ki de pul yem de kullanıyorum ama pul yemi biraz ağırlıklı kullanıyorum. Bu da çok güzel kaliteli yemlerden birisi bence. Ve şöyle paketlemeyi de göstereyim. Paketleme gayet güzel. Şurası Yapışık, yani tamamen vakumlanmış. Önce burayı açmanız gerekiyor ve sonrasında da şurada kilit var. Bunu açmadığınız sürece böyle bozulmaz. Ha, yemleri de nereden aldığımı bilmeyenler için onu bir bahsedeyim. Yemlerimi sürekli olarak Yemkolik'ten alıyorum arkadaşlar. Herhangi bir e, reklam için söylemiyorum bunu. Gerçekten e, kaliteli bir firma. İşin, işini de doğru yapan bir firma. O yüzden dolayı da Yemkolik'ten sürekli yemlerimi alıyorum. Bunun sebebi de şu. Dediğim gibi hem böyle güzel paketlenmiş, kaliteli paketlenmiş şekilde geliyor. Aynı zamanda gelen yemlerin zaten açtığınızda e, son kullanma tarihinin geçmemiş olması ve aynı zamanda yemlerin tazeliği, çıtır çıtır olması ve kalitesi çok belli oluyor. Bu yüzden de e, buradan alışveriş yapıyorum. Yıllardır da öyle yapıyorum. O yüzden e, önerebileceğim yerlerden bir tanesi hobide. Bu da Tropical markanın Dealio Plus sarımsak ağırlıklı bir yem. Bunun sarımsaklı tablet formu da var. Ben daha öncelerden tablet formunu kullanıyordum ama bu sefer de e, pul formunu almak istedim. Pul olarak aldım. Bunu kullanacağım. Elimde tabii ki tablet olanı da var. Onu da kullanıyorum ama yanında bunu da kullanacağım. Benim olmazsa olmaz yemlerimden bir tanesi Tetra Pro Enerji. Tetra Pro Algea ile e, karışık şekilde geliyor böyle. Tetra Pro Enerji ikisinin karışımı hem bitkisel hem proteinsel ağırlıklı bir yem. Bu yemi de çokça kullanıyorum fakat bu yemin şöyle bir eksisi var. Yani eksisi derken şöyle, kullandığınız miktara dikkat etmeniz gerekiyor. Akvaryumun içerisine çok fazla atmamak gerekiyor. Çok fazla atıldığında akvaryumu bulandırabiliyor. O yüzden de azar azar verdiğinizde hiçbir sıkıntı yok. Gayet besleyici, güzel bir yem bu da. Tetra'nın bir yemi. Zaten bilmeyeniniz yoktur da ben bilmeyenler için şöyle Tropical'in Krill Flakes diye bir yemi. Bu renklendirici özellikli olan bir yem. Astaksantin miydi? Galiba öyle bir şeydi. Ee, renk formunu art, renk pigmentini arttıran bir yem. Ee, bunu daha önce çok öncelerden bir kere kullanmıştım. Bitti, almadım. Sonra şimdi tekrardan e, önüme geldiğinde almak istedim açıkçası. O, bu da güzel yemlerden bir tanesi. Tropikal marka zaten e, Tropikal gerçekten güzel e, yemler <clears throat> üreten bir firma. Bu da yine Tropikal üç algea diye bir yem. E, bitkisel ağırlıklı, tamamen bitkisel ağırlıklı bir yem. E, şöyle, ben genelde omni, omnivor balıklar beslediğim için hem bitkisel hem de proteinsel beslemem gerekiyor. E, bu yüzden dolayı da hem dediğim gibi protein ağırlıklı, aynı zamanda da e, bitkisel ağırlıklı ve sarımsaklı yem mutlaka kullanıyorum. E, sarımsaklı yemin de şöyle bir faydası var. Balık daha önceden, yani iç parazite yakalanmadan önce sarımsaklı yemi sürekli olarak kullanırsanız, en azından haftada bir kere verirseniz iç parazite yakalanmadan engellemiş olursunuz. Biliyorsunuz ki iç parazite yakalandıktan sonra tedavisi çok zor. Ee, sarımsaklı yemle falan tedavi edilecek bir durum değil iç parazit. İç parazit, balık iç parazit olduktan sonra sarımsaklı yemle balığı tedavi etmeniz maalesef çok zor. Sarımsaklı yemi kullanmamızın sebebi balık öncesinden, yani daha henüz iç parazite yakalanmadan onun sindirim sistemini kontrol altına ve güven altına almak için kullanılan bir yem. Ben de sürekli kullanıyorum ve kolay kolay iç parazit olan balığımı görmedim bugüne kadar. Zaten gören, yani iç parazit olan balık da eğer ki ilk başında fark edemediyseniz maalesef kurtarmanız çok mümkün değil. Yani çok zor tedavisi. Bir beyaz benek gibi, bir mantar gibi bu tarz hastalıkların tedavileri kolay ama iç parazitin maalesef tedavisi çok zor. Burada bir de böyle Tetradiscus var. Bu yemi de sürekli kullanıyorum. Onun dışında yine bu yemden kullanıyorum. Bu tropikaldi zannedersem ama e, plakolarda ve koridoraslarda mükemmel. Şöyle güzelliği var. Direkt suya attığınızda dibe çöküyor. Hemen dağılmıyor. Hemen dağılmadığı için e, koridoraslar ve plakolar tırtıklaya tırtıklaya bu yemi yiyorlar. Dediğim gibi bu, bu elimdeki yemlerin tablet formları da var. Tablet formlarını da genelde gece ışıklar kapandıktan sonra yarımşar yarımşar veya akvaryumdaki balık adedine göre birer birer atıyorum ki e, dipte yaşayan, yani koridoraslar ve e, vatoslar da beslenebilsinler diye. Çünkü bildiğiniz üzere benim akvaryumlarımın hemen hemen hepsinde koridoras ve vatoz mevcut. Bu şekilde besleme yapıyorum. Bunun haricinde e, bir favori yemim daha var. O da Ocean Nutrition. Yine bu tarz e, granül bir yem.
Onu da çokça kullanıyorum ve o yemin gerçekten çok kaliteli ve çok güzel bir yem olduğunu düşünüyorum. O elimde şu an var. O yüzden sipariş vermedim ama o yemi de bu tarz hani yine Tetradiscus, Seradiscus tarzındaki e, proteinsel ağırlıklı güzel bir yem. Onu da tavsiye ederim. E, böylelikle de arkadaşların, hani en azından soran arkadaşların kendi nezdimde kendi kullandığım yemleri e, sizlere göstermiş oldum. E, tabii ki bu yemleri kullanmak zorunda değilsiniz. Hiç kimseye de böyle bir şey söylemedim. Ama e, en azından belki bir fikir oluşturmuş olabilir kafanızda. Dediğim gibi e, bir bu kadar daha yem var, açık söyleyeyim. Ben günde iki öğün besliyorum balıklarımı. E, gündüz veya işimin durumuna göre ya sabah besleme yapıyorum ya öğlen besleme yapıyorum. Ve bir de gece ışıkların kapanmasına iki saat kala, iki buçuk saat kala bir besleme yapıyorum. Gündüzleri beslememi e, proteinsel yapıyorum. Artemia çıkardıysam Artemia veriyorum. Geceleri ise daha çok bitkisel ağırlıklı besliyorum. Ve bu, bu şekilde düzen oturtturdum. Mesela sarımsaklı yemi, sarımsaklı tablet veya sarımsaklı pul yem vereceksem de onu da mesela gece öğününde veriyorum. Bu şekilde bir düzen oturtturdum. Herhangi bir sorun da yaşamıyorum. Gayet sağlıklı. Zaten şöyle bir durum var. Balıkları sağlıklı, kaliteli ve taze yemlerle beslerseniz, aynı zamanda haftalık dip çekimi ve su değişimlerine dikkat ederseniz ve suları eğer ki bir arıtma cihazınız vesaireniz yoksa dinlendirerek kullanırsanız herhangi bir sorun yaşamazsınız zaten. Bunlara dikkat edilirse e, akvaryum hobisi gayet kolay, gayet keyif verici bir hobi. E, biraz çenem düştü, kusura bakmayın. Uzun zamandır da böyle videolara ara verdiğim için bu benim için bir antrenman oluyor açıkçası. E, umarım sizleri sıkmamışımdır. E, soru soran arkadaşların da sorusunu yanıtlamış oldum böylelikle. Umarım işlerine yarar. E, dilerseniz videomu burada bitireyim. E, bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Ben herkese sağlıklı, bol yavrulu, keyifli hobiler diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.